Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Girişiniz çok önemli, gelmeniz lazım. Özellikle Galatasaraylıların girişine çok ihtiyacım var. Çünkü YouTube'daki videolarım sınıfta kalıyor. Gerçi birkaç gündür güzel gidiyor. Ve kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemenizi rica ediyorum. Özellikle bu son zamanlardaki videolarıma göstermiş olduğunuz ilgi için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ve direkt gündeme gireceğim. Uzun metrajlı video olacak. Sonuna kadar sabır gösterirseniz sevineceğim. Çünkü hepinizin en çok ilgilendiği konu transfer ki bu transferler hakkındaki gelişmeleri detaylı şekilde aktarmaya çalışacağım. Tabii bu arada havalar çok sıcak, ısındıkça ısınıyor. Futbolda ısındı, biz de ısındık. Bir taraftan bağlı bulunduğunuz kuruma haber yetiştirmek, diğer taraftan kulüpleri takip etmek ve böyle geç saatlerde video yapıp da yarınsı gün yayına vermek zorunda kalıyor. Çünkü vaktimiz yok. Dediğim gibi balataları sıyırmış durumdayız. İdare edeceksiniz. Hatta bugün yapmış olduğum, hatta sabah yayına vermiş olduğum videomda karşılaşmaların tarihini bile karıştırdım. Yani günleri karıştırdım. Dediğim gibi arada bir böyle gidip geliyor. Evet, gündemimizde Galatasaray var. Cagliari maçını izleyen, izlemeyeniniz yoktur. Öyle düşünüyorum. Ben de izledim. Gerçekten bakın, gerçekten net ifadelerle bu ligin en hazır takımının Galatasaray olduğunu söyleyebiliriz. Birçok takım hazırlık maçı yapıyor. Kaybedilen maçların ardından işte hazırlık maçıdır, çok denemeler yaptık, şudur budur gibi bahaneler uyduruyor. Halbuki hazır değiller. Bu düşüncemi onların videolarında da aktarıyorum. Çünkü hazırlık maçı demek takımların ne kadar hazır olup olmadığının göstergesidir. Galatasaray çok hazır belli. Ya bir sol bek arıyordu ya, o sol bekten vazgeçebilir diye düşünüyorum. Çünkü Jakobs'u beğenmeye başladım. Habire ceza sahasının içinde görüyorum. Habire pozisyonların içinde görüyorum. Evet, savunma kısmı biraz zayıf ama ofansif anlamda besleyen bir futbolcu. Ve ceza sahası içine yapılan ortalara dikkat çekmek istiyorum. Kiminizin atladığını da düşünüyorum. Galatasaray kanatlardan gelen topları orta değil pas şeklinde oluyor. Gerek yerden, bakın Sara'nın çıkarmış olduğu o orta mı, siz ona orta diyeceksiniz, ben pas diyeceğim. O pası golle sonuçlanmıştı. Aynı şekilde üçüncü golde Ünva'ya gelen genç forvete gelen top da kafa pasıydı. Galatasaray'da gelişigüzel ortalar yapılmıyor. Zaten hızlı futbol oynuyordu. Bundan hep bahsediyordum. Hızlı ayağa pas ve rakibin aklını başından almak. Kaldı ki eksik, yani tam da ideal on bir ile çıkmadığı müsabakadan üç bir galip ayrıldı. Ya Galatasaray korkutuyor. Ne kadar hazır olduğunu gösterdi. Şimdi hazır takım olması doğal çünkü kadrosunu koruyan takımdan bahsediyoruz. Üzerine pasta cilaları gelecek.
Galatasaray'da bir transfer daha bitti. Üçüncü isim de iniyor. Icardi hiç hazır değil. Bu bilgi de vereyim. iki yüz otuz üç günün sonunda topla çalışmaya başladı ama hala erken, hala form tutabilmiş değil. Hala o sakatlığın problemi var. Zaten eleştirmiştim. Niye? Geçen sezon Galatasaray'ın doğru düzgün hiçbir maçına gelmedi. Zaman tümünü Arjantin'de geçirdi. Aidiyet duygusu diyoruz ama sanırım o sadece gösterişte var. Nelson Samsunspor'a kiralanabilir, ilgi var ve sermaye artışı gerçekleşti, bunu zaten biliyorsunuz. Bu kamp geldi, ardından Bankalar Birliği'nden de çıkıldı. Bu çok güzel haber. Niye? Çünkü Bankalar Birliği'ne üç dört A plus futbolcuya ödediğiniz parayı faiz olarak ödüyordunuz. Buradan kurtuldu ve Galatasaray'ın kurtulacak olduğu daha çok çok şeyler de olacak. Yani hem ekonomik hem de sportif anlamda iyi gidiyor. Allah nazarlardan korusun. Ha, Nelson hakkında da bilgi vereyim. Üstünde abuk sabuk yazı olan şapkayla idmanlara geliyor. Bu iş yerine grev vardır gibilerinden. Gerçekten Galatasaray'a hiç yakışmıyor ama futbolcu da yedi milyon euroya gelmişti. Öyle hani beni verin kolayına gideyim diyemez. Diyemez tabii ki. yedi milyonun karşılığını getirecek veya en azından biraz zarar edebilir. O şekilde gönderecek. Zaten Okan Hoca'nın da düşünmediği futbolcu idmana çıkmak zorunda. Çıkmadığı takdirde bu iş gibi şeyler yaparak takımdaki havayı bozabilir. Bunu söyleyebiliriz ama futbolcu gitmek istiyor. Galatasaray zarar etmek istemiyor. En azından bir miktar para kazanmak istiyor. Gayet de doğal. Ve gidişte okey, yeter ki istenilen bir şeyleri getirebilsin, kasaya bir miktar para soksun. Öyle benim canım sıkıldı gideceğim burayı sevmiyorum bay bay demek de olmuyor. Bir yandan Kemerburgaz tesislerini yapıyor, bir yandan Osimhen'i alıyor, diğer yandan Bankalar Birliği'nden çıkıyor ve üst düzey futbolcularla, başka oyuncularla ilgileniyor. Bambaşka şeyler söyleyeceğiz tabii ki. Ahmetcan Kaplan transferi olmadı, anlaşma sağlanamadı. Niyesini bilmiyorum. Daha da ailesine dönüp sormadım. Belli ki Galatasaray çok istekli değildi. Barış Alper'in transferi hakkında bilgi vereceğim. Barış Alper hala kaldığı yerden devam ediyor ve ilk tercihinin İtalya ve İngiltere olduğunu söyledi. Bunu zaten söylemiştik. Giderse Kingsley Coman bekleniyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Böyle bir gelişme olabilir. Berkan Kutlu'ya Espanyol'un ilgisi var. Satın alma opsiyonunu kiralamak istiyor. Burada satın alma opsiyonu mecburiyeti var mı? İşte bunu da öğrenmek lazım. Kulüplere zorunlu satın alma opsiyonu koymaksızın göndermemek lazım ya da oynama garantisi vermesi lazım. Kaldı ki o zorunlu satın alma opsiyonu nasıl Türk takımlarına uygulanıyorsa onlara da uygulanmalı. Ne yapmış Berkan Kutlu? yüz elli Galatasaray maçında üç gol yedi asist üretmiş. Zaten istatistikleri verimsiz olduğunu gösteriyor. Ve Frankowski ve Paris F C talip oldu. Paris F C Sportif Direktörü L'Equipe'ye yaptığı açıklamada görüşmeye başlanacağını duyurdu. Galatasaray'da sağ bek bolluğu varken yokluğu yaşayan takım olması, özellikle Saça'dan gelen parayı pert etmesi Yani düşündürücü ama Şalay Kaymayan dışında hazırlık maçlarında Metehan Baltacı'yı da denedi. Şimdi bazı yorumlar da var. Bu yorumları da aktaracağım. Bir taraftar köşesi yaptım. O köşede de düşüncelerinizi aktaracağım. Hakan Çalhanoğlu'na biraz değinelim. Benim için önemliydi. Menajeri yeni sezonda Inter'le devam edeceklerini açıkladı. Sanki bir mahalle takımında devam edecekmiş gibi. Bunda sebebi var. Sözleşmeli oyuncuyla görüşme yapılmaz. Bir cezası olacaktır. Yaptırımı olur. Bu yüzden açıklama yapmak zorunda kaldı. Çünkü adı Galatasaray'da Fenerbahçe'yle konuşuluyor. Ha uçak kalktı, o takıma gidecek, bu takıma evrildi gibilerinden müsaade almadı ki bu açıklamayı yapmak zorunda kaldı veya Napoli'nin ona verdiği müsaadenin sonuna gelindi. Olmadığı takdirde gelemeyecek, öyle söyleyelim. Olmadığı takdirde gelemeyecek. Yani bu sezon o sezonu olmayacak. İlkay Gündoğan artık gün sayıyor. Her şey bitti arkadaşlar. Anlaşma olsun busu sağlandı. Kim ne diyorsa inanmayın. Birazdan önemli detayını da vereceğim. Zaten İlkay City ile bağlarını kopardı. Maaş konusunda problemler olduğu söyleniyor ama beş milyon euroya anlaşma sağlandı. Bu bilgiyi direkt Galatasaray kaynağımdan aldım. beş milyon euroya okey. Ve Enzo Millot'ya gelelim. Galatasaray'ı soruyorlar. Sıcak baktığını söyledi. Stuttgart'ın on numarası, yani Alman takımının on numarası. kırk üç maç on iki gol sekiz asisti var. Transferi zor mu? Değil. yirmi milyon eurocuk serbest kalır maddesi var. Hani dile kolay diyeceksiniz ama Galatasaray kolay, yani dile kolay geliyor da kasaya zor geliyor. Galatasaray yirmi milyon euro çıkardığı takdirde serbest kalır maddesiyle oyuncuyu kadrosuna katabilir. Yani oyuncu istekli. Bunu göz zaten vermiş olduğu ifadelerden anlıyoruz. Stuttgart'ta mı oynamak, Galatasaray'da oynamak, tabii ki Galatasaray'ı tercih edersiniz. İsa Kabare sağ bek on milyon euro. Geçen sezonun yarısını Benfica'da, yarısını da Werder Bremen'de geçirmiş. Toplamda on altı maça çıkmış. Ölü yatırım olur. Niye derseniz oynamamış oyuncudan bahsediyoruz. Hem de on milyon euro vereceksiniz. Tam bir ölü yatırım olur. Ederson'a bakalım arkadaşlar. İş bitti. iki artı bir yıllık anlaşma gerçekleşti. yedi artı iki milyon euro maaş iddiası var. on milyon euro da bonservise dönecek deniyor ama bu konuyla ilgili birazdan ayrıntılı da bilgi vereceğim. Osimhen'e gelelim. Osimhen, Osimhen formaları yok satıyor. Yani kendi kazancını forma satışlarından çıkaran futbolcu halinde kazan kazan formülü devreye girmiş durumda ve Cuma günü imza atmasını bekliyoruz. Yavaş Çorlu'nun bir yorumu var ama çok da hani inandırıcı bulamadım. Niye derseniz Kim Min-jae ile ilgilenen Galatasaray olduğunu söyledi. Bunu zaten biz de söylemiştik. Ama Galatasaray'ın teklifi olmadı. Galatasaray'a Bayern Münih teklif etti. Bizden beş milyon euro alacağınız var. Kim Min-jae'yi size kiralayalım. O beş milyon euro kasada kalsın ama oyuncunun aldığı maaş da on iki milyon euro. Galatasaray buna yani Kim Min-jae'ye gider mi, indirir mi? Zannetmiyorum ama yapar mı? Yapar. <laughs> Belli de olmaz.
Şimdi karşı tarafta Skriniar, Galatasaray'da Sanchez, Kim Min-jae tabii ki muhteşem olur ama Kim Min-jae'nin de rakam konusunda veya Bayern Münih'in Alman ekibinin yardımcı olması lazım ki Galatasaray transfere girebilsin. Batuhan Karadeniz'in söylemi, bir kaleciden önemli şey özgüvendir diyor. Özgüvenli kaleci hata yapabilir ama çok da maç kazandırır. Ve bir o kadar da hırslı, önündekileri yönlendiren, şuraya git, buraya gel, ileri geri yap veya yönlendiriyor. Yani öndeki futbolcuları yönlendiriyor ve ayağıyla topu rahatlıkla oyuna sokabiliyor. Böyle de yetenekli bir kaleci ve onunla ilgili de bilgi bitti haberi geldi. Bunu da söyleyeyim. Doğrusu Galatasaray'ın kadrosu rakiplerini korkutur. kırk beş dakika olsa neyse diyorum ama doksan dakikayı çıkarabilecek rakipleri olacağını düşünmüyorum. Artı not almışım arkadaşlar. Son beş altı günde yine gündeme gelen Coman konusu var. Coman hala Galatasaray'ı bekliyor. Hakan bekliyor. Ederson tamam. O kadar bekleyen var ki Osimhen pahalıya mal oldu ama dediğim gibi parasını her şekilde çıkaracak olan futbolcu. Fazla da uzamasın videom diye detaylara girmemeye çalışıyorum ama bazı bilgiler var. Çok <laughs> yani günü çok yoğun geçirdik. O bilgileri de aktarmak ne olmayacak? Ha, bu arada arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu'nu değersizleştirmemek lazım. Evet, kızıyorsunuz ediyorsunuz ama kaliteli futbolcu. Benim nezdimde öyle. Ha, otuz iki yaşındaki futbolcuya da yirmi dahi fazla. Bakın yirmi milyon euro dahi fazla ama piyasa bu hale gelmiş. Şimdi taraftar yorumlarına geçelim ve ondan sonra finale gelelim. Ee, Hakan diye bir arkadaşımızın yorumu. Barış'ı gönderip Coman'ı almak yerine Enzo Millot'u almak lazım. on numara ve kanat oynayabilen ileriye dönük yatırım olur. Coman sürekli sakatlanan futbolcu. Bakın ne güzel takip ediyorlar. Sakata gelmemek adına dikkat etmek lazım. Sevdi arkadaşımızın yorumu, hala sağ bek Kaan diyorsunuz. Yapmayın. Bekler anamızı ağlattı, o kadar da değil ya diye de ilave etmiş. Zaten sağ bek değil. Zaten onun orijinal mevki sağ stoper. Ve ayrıca ve ayrıca bir not olarak da önüme aldım. Barış gidebilir arkadaşlar. Nottingham Forest'in yirmi beş artı beş milyon euroluk sözlü teklif var. Menajer tarafından Galatasaray'a iletildi. Barış'ın hayali var. Başkan ve Okan Hoca Barış'ın ayrılmasını istemiyor. İki toplantıyı yapıp karar verecekler. Şimdi ilk toplantı yapıldı. Bilgiyi verim. Barış'la ilgili Barış'ın isteği var. Şimdi bu isteği daha çok öne çıkarsa, bastırırsa transfer gerçekleşecek. Ama gerçekleşmeyebilir de. Murat diye arkadaşımızın yorumu, Osimhen transferi psikolojik üstünlüğü ele geçirmemize sebebiyet verdi ve rakipleri korku saldı. Ben de katılıyorum. Galatasaray her haliyle lige hazır olduğunu gelenleriyle gidenleriyle de gösteriyor. Biraz daha detaylandıralım arkadaşlar. İlkay ve Enzo Miller'e gireceğim. Ederson bir numaralı kaleci adayı. on isteyen City var. Galatasaray'ın rakamı da belli. Ve futbolcu da yedi artı iki idi. Şimdi altı artı ikiye düşüp Galatasaray'la anlaştığı bilgisi var. Ama gelin görün ki kiralık artı zorunlu satın alma opsiyonunu devreye sokmaya çalışan Galatasaray var. Niye? Parasını gelecek sezona bırakmak istiyor. Evet, kaleci için zorunlu satın alma var. Şu andaki sorunsa City'nin zorunlu satın alma değil de direkt satma ve istediği rakam konusunda işte problemler çıkarıyor bilgisi var. Ama galatasaray istiyor, kaleciyi indirecek ama öyle ama böyle toplu imzalar gelecek de burada üçe beşe bakan Galatasaray var. Bir şekilde çözülecek. Artı bakın artı Galatasaray'ın teklifi bir artı dört, City on istiyor. Hala bu noktada problemler çözülür mü? Çözülür. Çünkü dediğim gibi City kaleci alıyor, almak zorunda, ihtiyacı var ve dolayısıyla Ederson'la da çıkmak zorunda. Ve Ederson'un Galatasaray istemesi büyük avantaj ve transferi kolaylaştıran ana sebep. Bir neden kiralık zorunlu satın alma kaynağı da dediğim gibi doğru kullanmak adına bazen kulüpleri anlayamıyorum. Elinde var olup hiçbir maç oynamayan isimleri tutup da alacak olduğu futbolcuları bu şekilde değerlendirmeye çalışıyor. Galatasaray'ın kadrosuna baktığımızda aklınıza dahi gelmeyecek isimler var. Her birinden çıksa en az bakın en az minimum on milyon belki daha fazla boşluk oluşturmuş olacak, kaynak oluşturmuş olacak. Ve Enzo Milo Galatasaray'ın bir yıllık hayali. Abdullah Kavukçu istiyor, bunu söyleyeyim. İlkay da biten futbolculardan biri ama İlkay yönetimi ikiye bölmüş durumda. Birileri diyor ki genç ve gelecek vadeden futbolcu alalım. İlkay bitmiş durumda. Diğerleri diyor ki tecrübe olsun, Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Şimdi bu anlamda ikiye bölünmüşlük var. Bu yüzden İlkay bekletiliyor. Bu yüzden bekletiliyor ama Enzo Milo ismi Galatasaray'ın hayalindeki isimdi. Bir yıl öncesinde de hayalindeydi. Dediğim gibi Abdullah Kavukçu istekli. İlkay bir telefon uzağında ama Enzo Milo olursa Okan Hoca tamam. Yani Okan Hoca'ya biz Enzo Milo'yu bitirdik derlerse bu iş tamam. İlkay defteri bir daha açılmaksızın kapanabilir. Kimse bir şey de demez. Enzo Milo için gaza basıldı. Devre arası kesinlikle düşünmüyordu ama Osimhen Icardi markası olunca bir de Ederson eklenince ve tabii ki diğer isimler de geleceğinden dolayı Kim Min-jae'den de bahsedebiliriz. Takım markayla dolacağı için oyuncunun da aklı bu şekilde çelinmiş durumda. Bir de Şampiyonlar Ligi var tabii. Hani bakıyor Galatasaray öyle böyle bir takım değil. Bu konuda gelişme var. Dediğim gibi transferi asılan Abdullah Kavukçu var. Arkadaşlar videomu bu kadar uzatmak istemezdim ama sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Galatasaray deyince ağzımızda fermuar çekemiyoruz. Ez cümle birkaç transfer yolda, birkaç ayrılıkta olacak. Hazır olan Galatasaray'ı keyifle izlemeye devam ediyoruz. Ve yeni sezonda yine ligin en hazır takımı olduğunu hazırlık maçlarında da göstermiş olduğunu belirterek burada noktayı koyuyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.